Yine sevdiğin yerden geliyorum ve Yeşilçam'dan müthiş ikili Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın beraber rol aldıkları en sevdiğim 4 filmi.
2 gün önce izlediğim filmden başlayayım o zaman. Daha 2 gün önce izlediğim 4. sıramda Petrol Kralları var. <laughs> Komşuları olan Alişe'nin benzin deposundan petrol araklayıp bahçelerinden petrol doldurup sattıkları muazzam güzel bir filmdir, eğlenceli bir film.
Benim 4. sıramda Hasip ile Nasip var. İki rakip ailenin yıllar süren, nesiller süren rekabetini anlatan eğlenceli bir filmdir.
Benim 3. sıramda Nereye Bakıyor Bu Adamlar filmi var. Gerçekten de izlemeye doyamadığım müthiş filmlerden bir tanesi. O yüzden 3. sıramda olmayı hak ediyor. Süleyman Turan'ın oyunculuğu da muhteşemdir bu filmde.
Benim 3. sıramda Nereden Çıktı Bu Velet var. Bu ikilinin yanına bir de nereden geldiği belli olmayan çocuk eklenince hem komedi dozajı hem eğlence dozajı daha da fazla artar.
Benim ikinci sıramda Hasiple Nasip filmi var. Başlangıcı bile çok <laughs> uzun süren, yani neredeyse 10 dakika anlatımı olan ama hikayesi de bir o kadar güzel olan iki arkadaşın, hatta iki bacanağın birbiriyle olan savaşını anlatan muazzam bir film.
Benim de ikinci sıramda Nereye Bakıyor Bu Adamlar var. Burada da pişti olduk. Ama bu ikilinin tesadüfen ünlü olması ve tüm Türkiye'nin bunları konuşması üzerine kurgulanmış güzel bir hikayedir.
Benim birinci sıramda Aslan Bacanak filmi var. Buradan da bacanaklarıma <laughs> selam gönderiyorum. Müthiş bir filmdir. Ama filmde ikisi aslında bacanak değildir. Enişte ve kayınçodurlar.
Benim birinci sıramda diğerlerine göre daha yeni bir film olan Güle Güle filmi var. Bu ikilinin belli bir yaşa geldikten sonra beraber çektikleri şahane bir filmdir. İçimizi ısıtan bir filmdir. Keşke bu ikiliyi beraberce son kez gördüğümüz film olsaydı. Çünkü bundan sonra çektikleri, yanlış hatırlamıyorsam Rus Gelin isimli film çok kötü bir filmdi.